Kazanç sağladıktan sonra kazançlarınızı alamamaktan bıktınız değil mi? Yeri geldi çoklu hesap dediler. Yeri geldi IP çıkışması dediler. Yeri geldi kural ihlali dediler. Yeri geldi evrakla bunalttılar ve insanları ümitlerini soldurdular. Evet kardeşlerim, sizlerin bu dertlerinizi çok iyi bildiğim için sizlere mükemmel bir güvenilir bahis siteleri top listesi hazırladım. Bu tamamıyla benim oynadığım bahis sitelerinden oluştuğu için kardeşlerim, gönül rahatlığıyla bu sitelerde vakit geçirebilirsiniz. Birazdan videoyu izleyip onları tanıdığınızda ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Çünkü size bu ülkede gerçekten doğru bir şekilde hizmet yapan bahis sitelerinin listesini hazırladım. Hadi bakalım nelermiş, nasılmış gidip bakalım. Evet arkadaşlar, listemizin 6. sırasında Ola Bahis var. Ola Bahis değerli dostlarım, gördüğünüz üzere bütün lisanslarına mevcut arkadaşlar. Lisansı orijinal. Bunun dışında da söyleyebileceğim birçok ödeme yöntemi Ola Bahis'te var arkadaşlar. Kriptosundan işte elektronik cüzdanına, elektronik cüzdanından arkadaşlar havalelere kadar hepsi mevcut. Tabii ki biz her zaman kriptoyu tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim Bet Market bölümüne arkadaşlar Ola Bahis'in. Bet Market bölümüne geldiğimizde arkadaşlar, spor bahislerine yani Bet Market dediğime bakmayın. Birçok bahis sitesinden farklı olarak arkadaşlar Everymetrics, Alteneer, BetConstruct gibi, Olaspor gibi kendi altyapılarının olduğu toplamda arkadaşlar 4 tane farklı bet altyapısı ve aynı zamanda özel oranları içeren de farklı bir bet altyapısı da mevcut arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Ben size söyleyeyim. Ola Bahis 5 tane bahis sitesi demek iddia konusunda. Çünkü bunda beğenmediğiniz, efendime söyleyeyim, oranı, maçı burada başka bakabilirsiniz gibi. O yüzden gördüğünüz gibi birçok seçenek, birçok lig, birçok branş sizleri Ola Bahis'te bekliyor. Hem de birçok bahis sitesine göre yani. Öyle böyle değil. Hiç uzatmadan slotlar bölümüne geliyorum arkadaşlar. Slotlar bölümüne geldiğimizde ise bizi güzel bir sağlayıcı listesinin karşılayacağına zaten eminim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ortalama burada yaklaşık 40 tane sağlayıcı var. Bu sağlayıcıların içerisinde de yani Hexagon'dan tutun işte Pragmatic'ine, Playing Goals'una, Playson'una, No Limit City'sine, Red Tiger'ına hepsi var yani. O yüzden de slot bölümünde hiçbir şekilde problem yaşamazsınız. İstediğiniz oyunu bulursunuz.
Canlı kasino bölümüne geldiğimizde de yine bir bahis sitelerine biraz fark atıyor. Arkadaşlar, listemdeki her bahis sitesi böyledir bu arada. Çünkü ben boş bahis sitelerinde, içi boş bahis sitelerinde oynamam. Ve her zaman da yani sadece burada bu yazıya bakmıyorum arkadaşlar. Ben bir sitede oynamadan önce bütün sağlayıcıların hepsini denerim. Çünkü bazı hıyarlar, bazı numaracılar, bazı çakallar kardeşlerim bunu böyle buraya yazıyor ama icraata gelince yok anasını satayım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yemeyin lan bunları. Şimdi gelelim. Gördüğünüz gibi Evo, Vivo, BetGames, Lucky Strike hepsi var. Pragmatik. Yok yok kankalar. O yüzden canlı kasinodan da geçiyor. Poker, kahve, zeplin, tombala, zaten e-sporlar hepsi var arkadaşlar. Ola'da bonus olur. Ola'da bonus olmaz değil arkadaşlar. Ola'da bonus olur. Promosyonlara bakalım. Çok büyük siteler biliyorsunuz. Çok bonus kullanmazlar ama burada var. Spor bonusundan tutun arkadaşlar, hoş geldine. Efendime söyleyeyim yatırım bonuslarınıza. Hepsi mevcut. Turnuvalar zaten gırla arkadaşlar. Turnuva murnuva falan seviyorsanız veya deneme bonusu arıyorsanız alın size 50 TL'lik deneme bonusu veya 50 free spin. İstediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Hem de bu çok büyük bir fırsat. Size bu tanıttığım siteyi de tanımış olursunuz. Bence mükemmel bir fırsat, kaçırmayın arkadaşlar. Evet değerli dostlarım, toparlarsak Ola Bahis'te lisans deseniz var. Sağlayıcı deseniz gırla. Slotunda olsun, canlısında olsun. Ya Bet Market 5 tane var kardeşim ya. Bet altyapısı 5 tane. Daha ne olsun? Evet arkadaşlar. Ola bizim top altımızın altıncısıdır. Kimse bunun yerini şimdilik değiştiremez. Ve gelelim diğer bölüme. Evet dostlar, kankalar, gelelim 5. sıraya. 5. sırada kim var arkadaşlar? Tabii ki Dumanbet var. Dumanbet'i birçoğunuz bilmiyorsunuzdur arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim size, sektördeki en kral bahis sitelerinden bir tanesidir kardeşlerim. O yüzden size şiddetle tavsiye ediyorum. Hemen hiç uzatmadan geliyorum. Aşağıda gördüğünüz gibi lisans, hepsi La Liga sponsorluğu, yatırım yöntemleri, aynıları neler ne istiyorsanız var arkadaşlar. Spor bölümünde aynı şekilde size özel oranlar, Betting Play diye ayrı bir Bet Market altyapısı, Bet Construct'a alışık olanlar için Best Contract, DMN Betting diye ayrı hiç görmediğiniz bir bet altyapısı. Everymetrics'i zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir bet altyapısı. Yani buradan ne çıkıyor ortaya kardeşlerim? Beğenmediniz mi Everymetrics'tekini? Ya geçin Bet Contracts'a, zaten biliyorsunuz diğer sitelerde hep bu var. Betco. Veyahut da ulan şuna bir bakalım. Ne yapmış lan? Gidelim bir oranlara bakalım. Aa, oran daha iyi. Yapıştır. Başka siteye gitmeye gerek yok kankiler. Geliyoruz hiç uzatmadan slotlara. Bakın kardeşlerim. Bak. Bir koyuyorsun. Şuraya bak ya. Destan amına. Bak bak destan. Bildiğin destan. Hiçbirinizin hayatında görmediğiniz bile slot sağlayıcıları var burada arkadaşlar. Ama tekrar söylüyorum. Ben mesela hep kafa sağlayıcılarını ezbere bilirim. Hayatımız geçti bu işin içinde. Pragmatic oynarım. Play'n Go oynarım. No Limit City oynarım. EGT oynarım. Push Gaming oynarım. Bakın. Hacksaw bayılırım. Bunun dışında bir yandan da size güzel sağlayıcıları da söylemiş olayım da bilmeyen kardeşlerimiz de oynasın. Bak eskiler bunu bilir. Neten. Çok severdim eskiden. Bir oyunu vardı. Jackhammer diye. Neyse gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın burada da aynı şekilde Red Tiger var. Red Tiger çok büyük bir sağlayıcı. Uzatmayacağım. Birçok kafa sağlayıcı var ve aynı zamanda da hiç görmediğiniz sağlayıcılar da var. Profesyonel oyuncular için iyi bir şey. Çünkü yeni oyunlar, yeni çıkan oyunlar her zaman value'su daha yüksektir arkadaşlar. Müşteri memnuniyeti açısından daha çok para verirler. Bu işleri koşturan kardeşlerimiz için de bulunmaz fırsattır yani. Çünkü kurallar dahilinde oynuyorlar. Ona hiçbir şekilde hiçbir bahis sitesi karışamaz. Adam çatır çatır slot oynuyor. Başka yaptığı bir şey yok. O yüzden rahat olun gençler. Evet değerli dostlarım. Canlı kasino bölümüne geliyoruz. Canlı kasino bölümüne geldiğimizde ise gene karşımıza mükemmel bir sağlayıcı listesi. Gördüğünüz gibi Lucky Strike, Pragmatic, Evo, Ezugi, Vivo hepsi mevcut. Aynı zamanda da Better, işte Ho Gaming gibi, Live Games gibi, işte EGT'nin kasinosu gibi birçok da alternatif seçenekte sizleri bekliyor kardeşlerim. Gördüğünüz gibi bunda alternatifler de var. Poker, kahve, Zeppelin, Stombala, e-spor, kazı kazan 10 numara alternatifler de sizleri bekliyor değerli dostlarım.
Birçok deneme bonusu Dumanbet'te mevcuttur kardeşlerim. Öyle yatırım, hoş geldin, kayıp bonus kovalayan kardeşlerim için iyidir. Gördüğünüz gibi destan gibi deneme bonusu var. Aklınızda bulunsun kardeşlerim. Bunları kaçırmayın. Bunları deneyin. Çünkü bunlar kardeşlerim sizlere kaliteli bahis sitesinin verdiği bonuslar. Bu kazançlarınızı %100 geri alabileceğiniz bahis siteleri. Ben oynamadığım hiçbir bahis sitesini burada önermiyorum. Çünkü biliyorum ki bu sektörde insanlar çok canı yanıyor. Zaten bu videoları çekmemin tamamının sebebi bu yüzden kardeşlerim. %100 güvendiğim siteleri böyle içeriklerini üretiyorum sizlere. Beni tanıyan tanır. Tanımayan kardeşlerimiz de yoruma yazsalar başka kardeşlerimiz yazar yani o derece. Deneme bonusu da bunda var mı şu an? Yok. Ama yakın zamanda olabilir. Ara ara çıkartıyorlar kardeşlerim. Takipte olun. Siteyi de denemiş olursunuz yatırım yapmak istemiyorsanız hemen. Ben size demiyorum ki gidin hemen oynayın. Keyfiniz bilir. Ben size doğruları söylüyorum. Yapıp yapmamak sizin elinizde kardeşlerim. Evet. Deneme bonuslarını da söylediğimize göre Dumanbet'te kesinlikle güvenilir bir bahis sitesi olduğunu bize kanıtlıyor. Ve aynı şekilde Ola Bahis gibi benim güvenilir bahis siteleri top 6 listemde 5. sırayı alıyor Dumanbet arkadaşlar. Siz de Dumanbet'i denemek istiyorsanız linkimde var arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Şimdi gelelim Top 4'e. Hadi bakalım. Evet krallar. Top 4. Top 4'te kim var? Tabii ki benim en sevdiğim kasino sitesi Malt Kasino arkadaşlar. Yıllardır oynarım. Ne tık dedi ne de hiçbir şekilde beni sağlayıcı açısından ters o duruma düşürmedi. Yani hep güncel sağlayıcılar oldu. Gerek slot bölümünde gerek kasino bölümünde arkadaşlar. Evet, bu site arkadaşlar ağırlıklı kendini kasino bölümüne adamış bir bahis sitesidir değerli dostlarım. Gördüğünüz gibi lisans mevcuttur. Müşteri hizmetlerinden 4 yıldız almıştır. Bu da canlı desteğin aktif, çözüm odaklı ve hızlı aksiyon aldığını gösteren bir olaydır arkadaşlar. Ve onu öyle kafanıza göre koyamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bütün ödeme yöntemleri mevcut elektronik cüzdanlardan efendime söyleyeyim Bitcoin'e, USDT'ye veyahut da bankasal işlemlerinize kardeşlerim.
Spor bölümü var. Spor bahisleri bölümü var. Ama hemen size açayım. Tek bir altyapı olur arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi kendine has bir altyapısı var. Ama dediğim gibi kendini daha çok kasino bölümüne vermiş bir bahis sitesi. O yüzden biraderlerim, eğer siz slot kasıyorsanız, işte canlı masacıysanız Malt Casino'yu size %100 öneririm. Gördüğünüz gibi slotlar bölümüne geliyorsunuz kardeşlerim. Sizi oynadığınız veya oynamak istediğiniz, aklınıza gelebilecek her türlü sağlayıcı mevcut. Yani mesela Hacksaw'ı buldunuz, Relax Gaming yok. Pragmatic'i buldunuz, No Limit City yok. Değil mi? Her bahis sitesinde böyle aynı sıkıntılar vardır. Malt'ta yok arkadaşlar. Malt'ta siz internette bile duysanız ismini, bırak sağdan soldan, yabancı bir siteden bile duysanız Malt Casino'da mevcut. Buyurun, buradan çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Bu da bir oyuncu için mükemmel bir olay. Neden? Bir önceki siteyi tanıtırken anlattım. Yeni oyunların value'su her zaman yüksek olur. Gelelim canlı kasino bölümüne. Canlı kasino bölümüne geldiğimizde gördüğünüz üzere kardeşlerim, burada da bütün bahis sitelerini yıkıp geçiyor. Karşınızda 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane sağlayıcıyla size hizmet eden bir canlı kasino var arkadaşlar. Ya sadece 11 tane sağlayıcının 10 tane masası olsa kardeşlerim, her yıl hemen hemen ya felaket bir masa sayısı yapıyor. Ki sadece Blackjack'lerde o kadar vardır. O yüzden kardeşlerim, bunların her birinin ayrı bir komisyon ücreti olduğunu da düşünürsek Malt Casino'nun mali olaylarını siz hesaplayın. Yani sizin paranızın kalmayacağı bir bahis sitesi demek oluyor bu. Bunun dışında alternatif oyunlar bunda da var arkadaşlar. Plinko diye yeni bir oyun var. Kazı kazan var. Sanal oyunlar var. Poker, tombala gibi tercih edebileceğiniz oyunlar da mevcut değerli dostlarım. Promosyonlarda neler var diye sorarsanız, promosyonlar büyük bir bahis sitesi olmasına rağmen Ola Bahis'te de mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok hoş geldin, yatırım, kayıp bonusları, ödüllü turnuvalar hepsi gene Malt Casino'da mevcut değerli dostlarım. Buradan da gelip rahat rahat bonuslarınızı alıp kazancınızı ödeyecek bir bahis sitesinden de yararlanmanızda fayda var diyorum değerli dostlar. Evet, toparlarsak Malt Casino Türkiye'de hizmet veren en iyi kasino sitesidir. En güvenilir kasino sitesidir arkadaşlar. Ve aynı zamanda da spor bölümü de olduğu için güvenilir bahis siteleri top 6 listemde 4. sırayı almıştır arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu olsun kardeşlerim. O zaman ne yapıyoruz? Geliyoruz tabii ki top 3'ümüze. Ya top 3'te kim olacak ya? Ya bir top 3'te kim olabilir ki? Asya Bahis olur kardeşler ya. Yılların amiral gemisi ya. Aslanlar gibi duruyor, aslanlar gibi. Kardeşlerim, Asya'nın zaten lisansı sorgulanmaz, zaten var. Ödeme yöntemi deseniz yok yok arkadaşlar. Hemen o yüzden hiç uzatmadan kardeşlerimi spor bölümüne geliyorum. Spor bölümünde iki farklı bet market altyapısı ve ayrıca da özel oranlarla size hizmet eden Asya Bahis karşınızda kardeşlerim. Betco'da umduğunuzu bulamadınız. Evrimetrix'e zıplarsınız. Ulan şu özel oranlar neymiş deyip de girip bakarsınız. Kafanıza yatanı da yapıştırırsınız. Yok taçmış, yok sarı kartmış, yok penaltıymış. Allah ne verdiyse Evrimetrix'te bilmem ne de oluyor zaten arkadaşlar. Bet çeşitliliği çok fazla. O yüzden de Asya Bahis candır, gerisi teferruattır. Hemen hiç uzatmadan slotlar bölümüne geçiyorum kardeşlerim. Ya slotlar bölümüne geldiğimizde tabii bizi gene de şaşırtmayan bir Asya Bahis var. Gördüğünüz üzere ya bu nedir kardeşim ya? Ya bu nedir abi? Bu nedir abi? Bütün dünyaya komisyon ücreti mi ödüyorsunuz amına koyayım? Ne yapıyorsunuz siz ya? İşte arkadaşlar büyük bahis sitesi, anladınız mı? Gördüğünüzün her birine ayrı ödeme yapıyorlar. Bakın No Limit City'nin 66 tane oyunu var. Micro Gaming'in 112 tane. Pragmatic'in 298 tane oyunu var arkadaşlar. En eski Amatik'in 163 tane halen oyununu tutuyorlar. Anladınız mı? Çok kral bir site ya. Evet değerli dostlarım. Slotta yok yok. Hiç uzatmayacağım. Gelelim canlı kasino bölümüne. Asyacılar, ruletçiler çok sever Asya'yı. Kral ruletçiler vardır Asya'da. İyi oynarlar. Evet değerli dostlarım. Gördüğünüz gibi 2, 4, 5 yani 15 tane farklı sağlayıcıyla size hizmet ediyor. İçerisinde en iyiler de var, en yeniler de var. Kaçırmayın arkadaşlar. Yüzlerce canlı masa, yüzlerce. Burada da kahve, poker, zeplin, tombala, Allah ne verdiyse var. Evet, promosyonlar çok aşırı olmaz arkadaşlar.
Asya Bahis çok büyük bir site ama gene de bakalım. Gördüğünüz gibi birçok turnuva gırla. Bunun dışında yatırım, hoş geldin halen var görüyorsunuz. Bunun dışında bazen deneme bonusu çıkartıyorlar. Deneme bonusunu kaçırmayın arkadaşlar. Siteyi de tanımış olursunuz. Gördüğünüz gibi slot yatırımlarınız ayrı, spor yatırımlarınız ayrı. Asya Bahis'te mevcut deneme bonuslarınızda. Toparlarsak Asya'ya denecek bir şey yok zaten arkadaşlar. Asya Bahis yılların en güvenilir bahis sitelerinden bir tanesidir. Türkiye'de geçmişi çok eskidir. O yüzden de bizim güvenilir bahis siteleri Top 6 serimizde Top 3'te yer almaktadır arkadaşlar. O yüzden hiç konuşmaya bile gerek yok fazla Asya Bahis'i. Deneyen zaten bilir, denemeyen büyük kaybeder. Kendi bilir demeyeceğim. O zaman ne yapıyoruz? Geçelim Top 2'ye. Agalar. Evet kardeşlerim. Top 2 yani Top 6'mızın ikinci sırası. Ya arkadaşlar Mars atlayacak halimiz yoktu herhalde. Yani şu ülkemizin ve dahi ittiharlarından bir tanesi Mars Bahis. Bu zamana kadar iddia ediyorum birçok şikayet görebilirsiniz Mars'la ilgili ama iddia ediyorum ya bonus huntçıdır ya da gitmiştir sahte siteye girmiştir. Ben bu adamların çok deli deli paralar ödediklerini gördüm çünkü. Abi lokomotif gibi işleyen bir bahis sitesi ya. Helal olsun adamlara. Harbiden helal olsun. Hiç çizgilerini bozmadılar. Bahis bölümü iyidir arkadaşlar. Bütün maçları, oranları, her şeyi bulursunuz. Anlık her şey prim açılanlar için 10 numara bir bahis sitesi. Yani çok yani kaliteli bir bahis sitesi arkadaşlar. Bütün ligler, bütün yani dallar, aklınıza gelebilecek bütün branşlar var arkadaşlar bahis sitesi bölümünde. Oranlar çok iyi. Herhangi bir saçma sapan bir şey yaşamıyorsunuz. Kazançlarınızı kesinlikle aldığınız bir bahis sitesi. Canlısı ayrı, bahis bölümü ayrı, gayet başarılı bir site. Kasino bölümüne geldiğimizde arkadaşlar slot listesi iyidir. Sağlayıcı gördüğünüz gibi hemen hemen birçok sağlayıcı mevcuttur arkadaşlar. Kendi içlerinde seçme yapar ama kalitelilerin hepsini kendi bünyesinde bulundurur. O yüzden de eminim ki bütün oyunculara hemen hemen hitap edecektir. Canlı kasino bölümünde yalnız sadece 4 taneyle çalışıyorlar arkadaşlar. Evo, Pragmatic, EGT, Ezuki. Bunun da sebebinin şu olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de en çok tutulan 4 sağlayıcı bunlar. Geri kalanını gereksiz buluyorlar sanırım.
O yüzden de arkadaşlar sadece 4 tanesiyle çalışıyorlar. Bonus çok olmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunların çoğu yatırım bonusudur. Onun dışında da reklam içerir veya turnuva içerir. Mars'ta hiçbir zaman bonus olmamıştır. Çünkü Mars Bahis önceliğini kaliteye adamış ve finansal açıdan kendini çok güçlü tuttuğu için ve hiç kimseyle de bir problem yaşamadığı için bonusları çok kullanmayı tercih etmiyor arkadaşlar. İsminin arkasında yürüyor diyebiliriz. Ama isminin arkasında yürümekte de hakkı var. Çünkü hiçbir zaman çizgisini bozmadı. Evet değerli dostlarım, bu yüzden de Mars Bahis bizim güvenilir bahis siteleri listemizde, top 6 listemizde ikinci sırada mermi gibi, çakı gibi duruyor orada arkadaşlar. Çok sağlam bir bahis sitesi. O yüzden de size kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve gelelim bu işin sonuna, birinciye. Evet. Alkışlarla yaşıyoruz. Birinci tabii ki ya. Kim olacak? Sekabet. Arkadaşlar, bazılarınız belki hadi lan der, o der, bu der. Ben yıllardır oynuyorum kardeşim. Adamlar şu işi gerçekten hakkıyla yapmaya çalışıyorlar. Bakın, lisans zaten orijinal. Real Madrid ve La Liga sponsorluğu var. Bunun dışında bütün ödeme yöntemleri. Sağlayıcılara geleceğiz. Ama önce spor bahislere gelmek istiyorum. Ya şuraya bir bakın hele ya. Ya şuraya bir bakın. Ben bu maç işini severim. Baba, yanlış anlamayın da. Şimdi benim ne demek istediğimi iyi oyuncular anlıyor şu an. Yeni oyuncular için konuşuyorum bunları. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bunu saymıyorum. Burada 8 tane bahis sitesi var arkadaşlar. Kupon yapan bir adam için, bet market kullanan adam için burada 8 tane bahis sitesi var. Ya ben şimdi gideyim niye başka yerde bahis alayım arkadaşlar? Size soruyorum. Yok oradan o siteye gir, oradan o siteye gir, oradan o siteye gir. Oradan oraya kullanıcı adını gir, şifreni gir. Babacığım, adamlar sizin hiçbir şekilde daha bu zamana kadar oynamadınız ama Avrupa'da büroları olan Bet Market altyapılarını getirmişler ya. Bet B2B. Al işte. Avrupa'da çatır çatır büroları var ya. Evrimetrics. Betco'yu zaten en çok bildiğiniz Betco. Saraybet. Dela Sport. Dela Sport. Daha ne olsun arkadaşlar? Yani bahisçiyim diyorsanız Seka. Seka abi. Denecek hiçbir şey yok yani. Çatır çatır. Hangi maç, hangi oran, hangi bet seçeneği. Birinde bulamadın, diğerine geç. 8 tane diyorum ya.
O yüzden tek geçerim krallar. Bence siz de yani bir kere tadına baktınız mı var ya, bir daha başka yerle işiniz olmaz yani o derece. Slotlar bölümüne gelin. Slotlar bölümüne geldiğimizde arkadaşlar, bu King, bu kral bize zaten destan sunuyor. Gördüğünüz gibi bakın KY Gaming, Red Ring, Playtech, sayıyorum size bütün oynadıklarım. EGT severim. Onun dışında kendi oynadıklarıma bakıyorum. No Limit City oynarım. NetEnt'ten bir iki tane oyun oynuyorum hala, dayanamıyorum. Red Tiger'dan oynarım. Çok kral bir slot sağlayıcısı. Hacksaw şu an benim favorim arkadaşlar. Oyunlarından çok hoşlanıyorum. Push Gaming çok kraldır. Onun dışında Playing Go. Pragmatic'i söylemiyorum bile, zaten en çok onu oynuyorsunuz. Gibi gibi arkadaşlar ve bunun dışında da destansı bir liste. Gelelim canlı kasino bölümüne. Canlı kasino bölümüne geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın 3, 6, 9, 12, 15, 17 tane size canlı kasino sağlayıcısıyla hizmet ediyor ve bunların içerisinde bütün tabii ki en iyileri zaten mevcut. Bunun dışında Zeppelin zaten bu siteye ait bir oyun. Kazı Kazan bu siteye ait bir oyun. Kahve bu siteye ait bir oyun. Zaten tombalası, mombalası aklınıza gelebilecek her şeyi var. Çok büyük bir bahis sitesi olmasına rağmen yatırım bonusu, hoş geldin bonusu, kayıp bonusu, kasino bonusu, spor bonusu, aklınıza gelebilecek birçok da bonus çeşidi mevcut arkadaşlar. O yüzden hiç kaçırmayın derim. Ben uzun bir süredir, çok uzun bir süredir zaten bu sitede oynuyorum. Tabii ki ben kasino için bazen Malta geçiyorum. Bazen dumana geçiyorum. Ayrı bir konu. Ama ağırlığın neresi derseniz, sen nerede oynuyorsun daha çok derseniz ben burada oynuyorum. Şimdi size hiç götüm başımı oynatmayacağım. Ama top 6 listem benim. Kesinlikle halen aktif oynadığım siteler, güncel tuttuğum, up to date tuttuğum kendimi siteler. O yüzden de zaten kendimi rezil etmemek adına asla milletin ağzıyla, söylemiyle size böyle bir video hazırlamıyorum kardeşlerim. Tamamıyla bunlar benim oynadığım bahis siteleri. Evet kardeşlerim.
Top birimizi gördünüz. Sekabet. Sekabet candır, gerisi teferruattır diyebiliriz. Evet dostlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Listemi biliyorsunuz. Videolarda var kardeşlerim. Telegram adresim mevcut. Bana her zaman oradan sorular sorabilirsiniz. Güvenilir bahis siteleri Top 6 listemde size kendi oynadığım bahis sitelerini tanıttım. Listeme de burada bakabilirsiniz. Sorularınıza her zaman açığım. Yardımcı olacağım. Kardeşlerim, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Cansınız, kansınız. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi.